Herkese selamlar arkadaşlar. 3 Eylül Cumartesi İddaa Tahminleri ile Winners TV'de beraberiz. Cumartesi günü için toplam 8 maçlık bir tahmin listemiz olacak. Bu 8 maçın içerisine oluşturduğumuz 2 maçlık bir de video kuponumuz olacak. Onda 1.86 gibi bir oranı var. Güzel bir kupon. Sizlerin de değerlendirmelerini sunacağız bu kuponu. Kuponumuza geçmeden önce birkaç duyurumuzu yapalım hemen hızlı hızlı. Öncelikle cumartesi günü Instagram sayfamızdan bir kupon paylaşımımız olacak. Eurobasket 2022 devam ediyor. Oranı tahminlerine başladık. YouTube'da Perşembe günü bir video yayınladık. Cuma kuponunu katıl Telegram'da attık. Cumartesi ise Instagram'dan yayınlayalım diyoruz. İki maçlık bir kupon. Instagram'dan bizi takip etmek için Instagram'a birleşik olarak Winners TV YouTube yazın. Kullanıcı adımız Winners TV YouTube birleşik halde sayfamız çıkacaktır. Bizi oradan takip edebilirsiniz. Cumartesi kuponunu aynı zamanda da oradan günün tek maçını, ara ara rolling kuponları paylaşacağız. Ücretsiz paylaşımlarımız olacak. Oradan bizi takip edin. Ücretsiz Telegram grubumuzun da linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Cumartesi ve pazar günü oraya korner kuponları paylaşacağız. Gene korner kuponlarımızı görmek, değerlendirmek isteyenler varsa eğer grupta değilseniz gruba giriş yapmayı unutmayın diyelim. Gelin gruba, oradan kuponlarımızdan faydalanın. Perşembe videomuzda bir skor yarışması yapmıştık. Atalanta Torino maçında iki arkadaşımız kazandı. İmam Atay ve Renü arkadaşlarımız bize gene Instagram sayfamızdan ulaşırlarsa Eylül sonuna kadar katıl Telegram VIP kanalımızda, grubumuzda kendilerini misafir edelim. Oradan iletişim kurmalarını kendilerinden rica ediyorum. Hafta sonunda orada kuponlarımız olacak. Bir an evvel iletişim kurarlarsa o kuponlarımızı da görmüş, faydalanmış olurlar. Bu video için de yine bir skor yarışmamız olacak. Günün önemli maçlarından Union Berlin Bayern Münih mücadelesi var. Skorumuzu doğru tahmin eden bir kişiyi bir aylığına Eylül sonuna kadar yani katıl Telegram grubumuzda gene misafir edeceğiz. Bu video ile beraber özellikle hafta içi Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi de başlıyor. Her gün kuponumuz olacak bu hafta. Düzeltiyorum, her gün videomuz olacak bu hafta. Cumartesi, pazar, pazar, salı, çarşamba, perşembe. Her videoda da skor yarışmamız olacak. Her videodan bir kişiyi kanala, gruplarımıza almak istiyoruz. Tabii ki kanalımıza abone değilseniz abone olarak bu videolarımızı kaçırmazsınız. Beğenileriniz çok önemli. Biraz az geliyor olsun ama ne kadar çok beğeni yaparsanız bize de o kadar çok destek olmuş olursunuz. Şunu da söyleyeyim, son haftalarda da son günlerde de güzel gidiyoruz YouTube videolarımızda. 3 tane üst üste YouTube kuponumuz geldi, video kuponumuz. Son Eurobasket kuponumuz ise milli takımımızın maçından yatmıştı. Onun dışında çok güzel gidiyoruz. O yüzden destekleriniz önemli. Şimdi gelelim tahminlerimize. Fürth St. Pauli maçıyla başlayalım.
Almanya 2. Liginde son haftaların iki tane formsuz takımı karşı karşıya geliyor. St. Pauli aslında iyi başlamıştı ligi ama son haftalarda kazanmakta zorlanıyor biraz. Fürth de gene bu sezon aslında lige düşmüştü. Almanya Bundesliga'dan düşmüştü 2. lige. Beklenenin altında kaldı iki takım da. Ancak iki takımın da son haftalarda özellikle en göze çarpan detayı savunmalarında iyi görüntü vermemeleri, kalelerini gole kapatamamaları. Hücumda da gene ellerinden geldiğince iyi işler yapmaya çalışıyorlar. Bu maçta ben iki takımın da gene kalesini gole kapatamayacağını düşünüyorum. Bir karşılıklı gol var beklentim var. Bu karşılaşmadan 1.35 bandında da bir oranı var. Günün alternatif bir tercih olarak bu maçı değerlendirmeye alabilirsiniz. İkinci maçımız Almanya Bundesliga Bochum Werder Bremen mücadelesi. Özellikle Werder Bremen enteresan bir sezon yaşıyor. Bu sezon yeni yükseldi ligi ve çıktığı 4 maçta da enteresan sonuçlar aldı. Gollü maçlar oynuyor. Son maçında Eintracht Frankfurt'a kendi evinde 4-3 kaybetti. Bochum da gene ligde çok da iyi bir forma sahip değil. Zaten oynadığı tüm maçları da kaybetti. Onlar da son maç Freiburg'a yenildiler 1-0 ama sayısız pozisyon verdiler kendi kalelerinde. Bu maçta gene her iki takımın da defansif anlamda büyük sorunlar yaşadığını görüyoruz. Özellikle Werder Bremen enteresan sonuçlar alıyor. Yine bir üst maçı gibi duruyor bu maçta. Oran güzel, biraz yüksek oran açılmış aslında. 1.47'lik 1-2.5 üst oranı var. Ben oranın yüksekliği biraz tedirgin etse de maçın yüksek bir skor vaat ettiğini düşünüyorum. O yüzden de gollere yöneleceğim burada ve toplam gol 2.5 üst olarak bu maçı sizlere tavsiye ediyorum. Almanya 2. Lig Paderborn Magdeburg mücadelesi, bu aynı zamanda video kuponumuzun ilk maçı olacak. Şöyle söyleyeyim, Bundesliga 2'yi çok yakından takip eden birisiyim ve Bundesliga 2'nin en ofansif iki takımı karşı karşıya geliyor diyebilirim. Müthiş bir maç bizi bekliyor olabilir. Çok gollü bir maç bekliyorum. Özellikle Paderborn kendi evinde öne geçtiği zaman skoru inanılmaz seviyelere taşıyabiliyor. Magdeburg savunmada zaten döküldüğü gibi hücumda da zaman zaman çok iyi işler yapıyor ki son maçları 4-4 bitti Kayseri deplasmanında. Bu maçta yüksek bir skor bekliyorum. Zaten iddaa risk yönetimi de bunu beklediği için 2.5 üst oranını çok düşük açmış. Ben bunu 3.5 üst olarak aldım kuponuma. Bir gol fazla yazdım bu maça. Böyle bir maçtan bence bu risk alınır. 1.46 bandında da bir oranı vardı 3.5 gol üstünün. Dediğim gibi yüksek bir skor bekliyorum. İki takımın da muhtemelen gol bulacaktır burada. Avrupa'dan oynayanlar 2.5 üst oranı eğer ki işlerine yarıyorsa 2.5 üst olarak da değerlendirebilirler. Ancak iddiadan zaten 2.5 üst alınacak gibi değil oranı. Burada bir gol fazla bekleriz. 3.5 üstümüzü alırız diye düşünüyorum. Çok son derece güzel, tempolu, keyifli bir maç bekliyorum. Başta dediğim gibi video kuponumun da ilk maçı bu maç. Video kuponumun ikinci maçı ise Union Berlin Bayern Münih mücadelesi. Bu maçın skorunu sizlere sorduk. Yorumlar bölümüne hem maçın skorunu hem maçla ilgili görüşlerinizi de belirtebilirsiniz. Bayern son maç sürpriz bir beraberlik aldı. Mönchengladbach'la kendi evinde 1-1 kaldı. Ancak tabii ki burada Mönchengladbach kaleci Sommer'i de tebrik etmek lazım.
Sayısız pozisyonda gole izin vermedi. Bayern güzel oynadı aslında. Bayern Münih'te şöyle bir şey var. Ben geçen sezondan beri buna dikkat ediyorum. Özellikle deplasman maçlarında çok rahat oynuyor Bayern Münih ama kendi evinde biraz daha sanki skor bulmakta zorlanıyor son iki sezondur. Bu sezonda iki deplasman maçını çok rahat kazandı. Hem Frankfurt'u farklı mağlup etti. Bochum'a 7 tane attı. Sıra dışı performanslar gösterdi. Union tabii ki şu an liderliği paylaşıyor Bayern'e. Sezona müthiş girdi. Ama tabii ki onlar da burada gücünü göstermek isteyecek. Bayern Münih'te bir de şöyle bir şey var. Genelde bu tarz iddialı rakiplere karşı bir meydan okuma yapıyorlar. Böyle bir kendilerini gösteriyorlar. 3-5 atıp gönderiyorlar. Yine böyle bir maç olabilir. 2.5 üstüne gittim burada. 1.26'lık bir iddaa oranı var. Kuponuma koyduğum zaman 1.86 bandında bir oran yapıyor. Bu da benim için yeterli bir orandı. Toplamda 3 gole gideceğini düşünüyorum. Hatta ben daha fazlasını da gelebileceğini düşünüyorum. Bayern kendi başına bile 3 gol atabilir. Her ne kadar Union sezonu güzel başladı, iyi bir takım. Son maç 6 tane attı Schalke'ye ama Bayern Münih bu tarz rakiplere karşı gerçek gücünü gösteriyor. Şu an Bayern oynamak istesin çok rahat bu ligde her takıma 4-5 tane atar. Böyle bir durum da var. Ya, toplamda 3 gol beklenir bu maçta. Toplam gol 2.5 üstü olarak kuponuma koydum. Yani video kuponum şu şekilde oldu. Paderborn, Magdeburg toplam gol 3.5 üst. Union Berlin, Bayern Münih toplam gol 2.5 üst. Bu ikisini birleştirdiğinizde 1.86'lık bir oran yapıyor. Avrupa'da da 2.3 bandında bir kupon oranı var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Peki onun haricindeki maçlarımıza da geçelim. Portekiz'de Braga Guimarães mücadelesi var. Şimdi Portekiz Ligi'ne de çok tahmin veren birisi değilim. Ancak Braga öyle performanslarla başladı ki sezona, yani dikkat çekilmeyecek gibi değil. Son haftalarda özellikle son iki maçında resmen kayış attılar, kayış kopardılar. Çılgın bir performansları var. Guimarães de buraya son iki maçını kaybederek geliyor. Onlar da çok güzel bir sezon girişi yapamadılar. Normalde Guimarães bu kadar vasat bir takım değil. Geçen sezon çok daha iyi konumdaydı. Bu sezon biraz zorlanıyor. Ben Braga'nın bu muhteşem formuyla en azından kendi evinde iki tane gol atacağını düşünüyorum bu rakibe karşı. Ev 1.5 üst olarak değerlendirmeye aldım bu maçı. Dediğim gibi Braga çok formda. Bence kesinlikle bir şans verilir diye düşünüyorum Braga'ya. Avusturya Salzburg Tirol mücadelesi. Salzburg tabii ki favori çıkıyor bu karşılaşmaya. Tirol ligin vasat takımlarından bir tanesi. Son maç 6-0'lık bir deplasman galibiyeti aldı Salzburg ligde. Bu maçta da rahat bir galibiyete ulaşacaktır diye düşünüyorum. Ben ilk yarı bir tercihine gittim burada. Salzburg'un ilk yarı önde kapatmasını bekliyorum. Aradığı golü ilk yarıda bulacaktır. Gol yemeyeceğini de düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Yani Tirol'un gol atamayacağını düşünüyorum burada. İlk yarı 1'e gittim. Ancak burada şöyle bir ikinci bir tercihe daha gidilebilir. Ya ben ilk yarı oynamayı sevmiyorum. Bana 45 dakika riskli geliyor. Maç genelinde bir bahis arıyorum derseniz Salzburg'un atacağı 3 golü de değerlendirebilirsiniz. Yani ev sahibi 2.5 3'te gene 1.40 bandında bir oranı var. Güzel bir oran. İlk yarı 1'i tercih etmek istemeyenler ev sahibi 2.5 üstünü tercih edebilirler bu maçta.
Norveç Bodo Glimt Molde. Bu da tabii Norveç Ligi'ne de çok girmiyoruz artık ama bu maçta ligin önemli karşılaşmalarından birisi. Bodo zaten kaç senedir takibimizde olan bir ekip. Sezonu kötü başlamışlardı, toparlandılar. Ligin ikinci sırasındalar. Molde ise lider durumda ve 7 puanlık bir fark var aralarında. Bodo Glimt burada kendini ispatlaması lazım. Bir şekilde bu maçı kazanıp şampiyonluk yolunda ben de varım demesi lazım. Benim Bodo'dan beklentim bu. O yüzden bu karşılaşmada Molde'nin biraz daha beraberliği oynayacağını düşünüyorum. Baskın olan taraf Bodo Glimt olacaktır. İyi bir performans bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üst. 1.39 bandında bir oranı var. Bu şekilde bir değerlendirme yaptım. Sizler de gene alternatifte oynayacağınız kuponlara bu şekilde bu maçı değerlendirebilirsiniz. Ve Belçika'da Mechelen Seraing United mücadelesi. Mechelen ev sahibi takımı bu maça favori olarak çıkıyor. Özellikle bu maçı seçme nedenim Mechelen'in son iki iç saha mücadelesi. Hem 5-4'lük bir galibiyet hem 3-0'lık bir galibiyet. Kendi evinde oynadığı son iki maçtaki performansı harika bana göre. Rakip Seraing ligin zayıf ekiplerinden, bu sezon sadece Eupen'i deplasmanda yendi. Onun dışında zaten tüm maçlarını kaybetti. Burada çok fazla şans olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla burada ev sahibi 1.5 üst değerlendirmesine gittim. Gene güzel bir oranı var. Sizler de alternatif bir tercih olarak bu maçı değerlendirmeye alabilirsiniz. Bu aynı zamanda da video tahminlerimizin son karşılaşmasıydı. Toplam 8 tane tahmin paylaştık. Bir tane de video kuponumuzu paylaştık sizlere. Paderborn ve Bayern Münih maçlarından bir video kuponu oluşturduk. Bunu değerlendirme altına alabilirsiniz. Gene Union Berlin Bayern Münih maçının skorunu sorduk sizlere. Yorumlara skorunuzu belirtiniz. Instagram'dan bizi takip edin. Winners TV YouTube Instagram sayfamızın adı. Hafta sonu burada değerlendirmediğimiz bazı maçları WhatsApp grubumuzda ve katıl Telegram gruplarımızda değerlendiriyoruz. Gene bu gruplara katılmak ve bilgi almak için de bizlere Instagram adresimizden ulaşıp detayları öğrenebilirsiniz diyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Pazar günü tekrar yeni bir videoyla beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.